hani İhlas Risalesini ayrı ele almak lazım belki. Uhuvvet Risalesini ayrı ele almak lazım. Ee, ama şu var, Üstad İhlas Risalesinde uhuvvetten bahsediyor. Yani uhuvvetle ihlasın çok ciddi irtibatı var. Yani ihlas varsa uhuvvet oluyor. İhlas varsa uhuvvet. Uhuvvet varsa ihlas var. Şimdi dolayısıyla ikisi arasında ciddi bir irtibat var. İkisini beraber ele almakta da fayda var. Üstad la akal on beş günde bir okunsun diyor ya İhlas Risalesi. Şimdi on beş günde bir okunuyorsa artık bu bir süre sonra ezbere ezberlenmiş olacak. Yani hafızanıza alacaksınız, biliyorsunuz. Ama buna rağmen okunması isteniyor. Neden? Demek ki onu bilmek ayrı şey, sürekli hatırda tutma, sürekli zihinde canlı olması ayrı şey. Dolayısıyla bizim buna ihtiyacımız var. Yani sürekli zihinde canlı tutmaya ihtiyacımız var, hatırlamaya ihtiyacımız var. Onun için sık sık okumak gerekiyor. Ee, Üstad mesela başka risaleler için on beş günde bir la akal dememiş. İhlas ve uhuvvet için, İhlas hususuyla İhlas Risalesi için demiş. Demek ki en çok ihtiyacımız olan ihlas. Yani Hoca Efendi de diyor ki eğer ihlas ve uhuvvet varsa inayeti ilahiye gelir. İnayeti ilahiyenin vesilesi ihlastır, uhuvvettir. Dolayısıyla e, ben hani şunu da e, duymuştum Hoca Efendi'den. Bu dönemde başımıza niye bunlar geldi? Hoca Efendi madde madde saydıktan sonra bir madde de bizim işte ihlas ve uhuvvet noktasında sıkıntımız vardı. Dolayısıyla bu süreçten çıkmanın da belki bir yolu aramızda tekrar o ihlas ve uhuvveti tesis etme olacaktır. Onun için e, buraları daha çok okumaya ihtiyaç var.